İnanın maç biletimiş, güçlendiricili menajerimiz, hiçbir şeye para harcamayacağız. Öyle değişik bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. eFootball parasına hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi dörtte yeni bir maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Uzun süredir aklımda olan fikirler vardı ama bir türlü hayata geçiremiyordum. Dedim ki başlayalım. Peki biz ne yapacağız bu serimizde? Aslında uzun soluklu bir şey olacak. Ara ara ben videolar paylaşabilirim gibi görünüyor. Şunu yapalım istiyorum. Aklıma bazen kendi kendime de düşünüyordum ben. Konami bize o yıl içerisinde hediyeler vermekte. Bedava oyuncular. Yeri geliyor adaylı sözleşmelerimiz oluyor. G P'lerimiz, eFootball puanlarımız. Şunu yapalım istiyorum. Hiç eFootball parası harcamadan, o sarı para var ya, onu hiç harcamadan ne kadar güçlü bir kadro oluşturabiliriz? Belki çok güçlü bir kadro olmayabilir ama o mütevazi kadromuzla, sıfır parayla oluşan o kadroyla eFootball Ligi'nde ne kadar başarılı olabiliriz? Böyle düşük bütçeli kadromuzla eFootball Ligi'nde olabildiğince yukarı sıralara çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, kadromuzda öyle yüksek seviyeli belki isimler olmayacak ama o kadroyla birinci klasmana çıkabilir miyiz? İkinci klasman, üçüncü klasman, yukarı klasmanlara çıkmaya çalışalım. Bu süreç içerisinde bedavalarla nasıl bir kadro oluşturabiliyoruz? Yapacağımız hamlelerle birlikte kadromuzu ne kadar güçlendirebiliriz? Ayrıca oyuncu keşfetmeye çalışalım. Normal kart düşük seviyeli futbolcular olur, beş yıldızlı futbolcular olur. Onları da kullanıp eFootball Ligi'nde başarılı olmaya çalışacağız. Yani düşük bütçeli bir takımla eFootball Ligi'nde başarılı olmak için mücadele edeceğiz arkadaşlar. Sıfır eFootball parası harcayacağız. Yani öyle bir kadro oluşturacağız. Bakalım birkaç ay sonra kadromuz nasıl olmuş olacak. Ülkeyi seçerken ben Japonya'yı seçeyim. Çünkü Japonlara ekstra hediyeler falan da olmakta. Etkinlikler de gelmekte. Ve şu an aslında yüz eFootball parası veriyorlar ama bir işimize yaramayacak. Yine de Japonya seçelim. Belki ücretsiz oyuncu falan verirlerse ileride o anlamda işimize yarayabilir. Ha, eFootball parası harcamayacağız ama biriktiririz. Bir kenarda durur eFootball paraları. Oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar ve kendisi bir takım verdi. Bayern Münih takımını verdi. İlk başta giriş hediyelerimiz var. Çarpı diyelim. Giriş bonusu klasik. Artık bunlar bizler için çok değerli. Buradan geleceklerle kadromuzu oluşturacağız ve öyle mücadele edeceğiz. Moriyama, Lili, düşük seviyeli gol sevinci farklı olan futbolcular. Brezilya takımından, Brezilya Ligi'nden üç tane futbolcu hediyesinin bir tanesi. Şu an oyuna başladığımızda çok az hediye vermekte. En çok hediyelerin verildiği zamanda böyle bir şeye başlamadık. Hani mesela Bayern Münih'ten falan futbolcular verilmişti. O zamanlar başlasaydık o Blue Lock kartları falan, mesela yüksek seviyeli isimler zaten kadroyu hazır veriyorlardı. Olsun, daha zorlu olsun arkadaşlar. Ben zaten normal kart futbolcularla, düşük seviyeli futbolcularla eFootball Ligi'nde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yer yer o maçları da sizlerle paylaşacağım. Yeri gelir transfer yaparız, deneriz, o takımımızı güçlendiririz. Bunları sizlerle bu süreç içerisinde paylaşmaya çalışacağım. Şu an görevlerden de Düşük seviyede olsa futbolcu alıyoruz. Bunlarla da bayağı maç oynayacağız. Artık şöyle güzel futbolcular gelse. dokuz tane ücretsiz oyuncu hediyemiz var. Düşük seviyeli de olsa ilk haftalarda bunları kullanacağız. Bir anda kadroyu öyle güçlendiremeyeceğiz arkadaşlar. beş yıldızlı bizler için çok kıymetli. Şuradan yüksek seviyeli bir isim çıkarmalıyız. Keşke Mbappe gelse, olmadı Erling Haaland. Ama bir fırsatçı golcü gelsin. Hızlı bir isim olsun. Benzema geldi. Tam tersi geldi. Ben de pek Benzema'yla oynayamam arkadaşlar. Benim oyunuma ters bir isim. Ama kullanacağız. Kullana kullana seveceğiz. Başarılı olmaya çalışacağız. dört yıldızlı ucuma geliyor. A D mi iyi oldu ama tabii form durumu her zaman C olacak. Dortmund futbolcusu olduğu için form durumu güncellenmiyor arkadaşlar. Umarız maç öncesi form durumu iyi gelir. Uzun süredir de A D M ile oynamamıştım ben. O anlamda da güzel olur. İkinci gelen isim Scamacca, santrafor. Orta sahaya gelen bir isim var ki o da Kamada. Ya, Lazio takımında olmadı. Lazio öncesinde Almanya'da gerçekten çok iyiydi. Ben ülkemize de gelmesini isterdim. Bonservisi elindeydi. Lazio bedavaya aldı ama ne yazık ki Lazio takımında olmadı. bir artı iki yıllık anlaşması var galiba. iki artı bir değil de bir artı iki diyorlar. Belki de uzatmayabilir. Yani ülkemizde bir takımın işine yarayabilir. Güzel bir on numara. Savunmaya da gelir. Çift yönlü. Hani bu seneki performansı değil de önceki performansı çok iyiydi. Defansif orta saha Vinicius Souza. Bu futbolcularla da oynayacağız arkadaşlar. eFootball Ligi'nde mücadele edeceğiz. Belki de değişik futbolcular keşfederiz. Oyunda güzel normal kartlar. Düşük seviyeli olsa da iş yapabilecek isimler. Ama güzel geliyor. Ben dört yıldızları sevdim. Guerreiro beş yıldızlı gibi isim. Çok güzel bir sol bek geldi. Savunmaya gelecek isim Kilman oldu. Farklı bir stoper de çıkarmak isterdik. Kaleci geliyor ki ilk başlarda kalemizi koruyacak bir isim. Umarız güzel bir kaleci gelir. Lindner. yetmiş dörtlük düşük seviyeli kaleci. Şurada bir Brezilya Ligi paketi var. Şu an bir tane oyuncu hediyesi var ama iki taneyi daha çıkaracağız. Bunlar bizim çok işimize yarayacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle aylarca kadromuzda bile kalabilirler. Formda geldiklerinde kullanırız. Hiç futbol parası harcamayacağız. Hem ne kadar kadromuz güçlenecek, özellikle de bedavalarla, adaylı sözleşmelerle onu görmüş olacağız. İnanın maç biletimiz, güçlendiricili menajerimiz, hiçbir şeye para harcamayacağız. Öyle değişik bir challenge yapıyoruz arkadaşlar. Efootball parasına hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Belki hani en son finalde birikir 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 bu hesabı belki bir arkadaşımıza hediye ederiz ya da en son paket falan varsa alır öyle hediye ederiz. Yani biz bu hesabımızda eFootball parası ben şahsen harcamayı düşünmüyorum. O şekilde başarılı olacağız. Düşük güçte oyuncularla yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışalım. Bu daha ilk gün. Birkaç gün sonra kadromuz daha da güzelleşecek. Bir dizilişi değiştirelim biz. dört bir iki üç olsun. Otomatik dağıt. Şu an kadromuz böyle. En azından şöyle minimum dört yıldızlı bir kadro oluşturalım. Birkaç günde çok fazla hızlı bir şekilde kasmadan kadromuzu oluşturabiliriz.
Hesabı açıldı arkadaşlar, yirmi dört saat bile olmadı. Ben böyle yavaştan etkinlikleri tamamlamaya başladım. Şu an kadromuzu birazcık güçlendirelim istiyorum. Hatta eFootball Ligi'nde başladım. Kadromuz zayıf ama ilk başlarda yapay zekaya karşı falan da oynuyoruz. Birazcık klasmanda yükseldim. İlk gece, geceleyin hemen açtığım gün dün gece başladım. Ama bu değil arkadaşlar. Japon etkinliğini oynarken böyle yapmıştım. Kadromuz böyle değil. O dört futbolcuya gol attırmam gerekiyordu. Mesela dört bir iki üç diyelim. Etkinliklerde kullanmak için de böyle marketten Meksika Ligi, Brezilya Ligi oyuncularını aldım ama düşük seviyeli. Pek işimize yaramayacak. Kadromuz bizim şu an böyle. En yüksek kolektif gücü aldığımızda maç oynata oynata da antrenör kazanıyorum. Oyuncuları o şekilde fullüyorum. A D M'yi, birkaç futbolcu biraz daha yüksek seviyeye çıkardık. Gıdım gıdım gidiyoruz arkadaşlar futbol liginde ama bu kadroyla çok gidemeyiz. Özellikle de savunmada çok zorlanıyorum. O, menajerimiz de kötü olduğu için oyuncuları kontrol edemiyoruz. kırk dört tane hediye kutusunu alacağımız var. Öncelikle benim menajer işini halletmem lazım arkadaşlar. Menajer oyuncularımızın gücünü de düşürüyor. Oyunumuzu çok etkiliyor. Başlangıç görevlerinden de alacağımız var. eFootball paralarının bir önemi yok bizler için. Bu serimizde eFootball parası harcamayacağız. G P'ler çok kıymetli. Bunları da toplayalım. Üçüncü gün giriş yaptığımızda buradan da alacağız. Şimdi menajer almak için paramız var. Hatta oyuncu da alabiliriz. Aa, buradan da alacaklarımız bulunuyor. Özellikle de antrenörler bizler için önemli. Buradakileri alalım ama biraz daha G P var. on bin de olsa bu G P'leri buradan almamız gerekiyor. Buradan da alacaklarımız var. Antrenör özellikle çok fazla. Az da olsa G P. Bunları da aldık. Kariyer hedeflerinden de alacağımız altmış dört tane bir şey var. Bunları da toplayalım. G P'miz çok fazla. Rahatlıkla menajer alabiliriz. Ben hızlı kontratak ya da uzun topla kontrol oynayan birisiyim arkadaşlar. Ona göre menajer alacağım. seksen, seksen sekizlik L Roman'ı almayacağım. Çünkü pek top çevirmeyle oynamıyorum ben. Sözleşmede beş diyor. Öncelikle bir ücretsiz açılımlarını gerçekleştirelim. Sonra adaylı sözleşmelerimizde hamleler yapalım. beş yıldızlı forvet. Bana hızlı fırsatçı golcü lazım. Kesinlikle hızlı bir fırsatçı golcü çıkarmalıyız. Tabii o konuda en iyisi Mbappe ama inanın diğer futbolculara da razıyım. Aman şey kurnaz falan gelmesin. Hedef adam gelmesin. Darwin Nunez geldi. Darwin Nunez'e bakalım. Çok da oynadığım bir oyuncu değil ama mecbur kullanacağız. Fırsatçı golcü sol açıkta. İlk başta Darwin Nunez'le biz tabi oynayacağız. Forvet'e çok ihtiyacım vardı. Player of the Week paketinden de iki tane açma hakkımız var ama içeride yüksek seviyeli isimler bulunuyor. Düşük seviyeler de var. Doku, Tchouaméni, Kimi. Şu üçlünün ikisini çıkarsak mükemmel olur. Ha mesela beş yıldızlı gelsin de kim gelirse gelsin. Kaleci Martinez olsun, en azından güzel bir kalecimiz olur.
Şu an kaleciye de ihtiyacımız var. Her bölgede tabii adama ihtiyacımız bulunuyor ama bir Doku gelse bize çok maç kazandırır. Palmer. Palmer'la ben oynarım. Formda geldiğinde kullandığım isimlerden. Joker'de futbolcu, birkaç yerde de kullanabiliriz. Orta seviye işimize yarayacak bir isim geldi. eFootball Ligi'nde birazcık üst sıralara çıkmamıza yardımcı olacaktır. Tchouaméni gelirse sağlam bir defansif orta saha. Ama Doku gelsin be. Doku'ya çok ihtiyacımız var. Almadı, Felix oldu. Keşke Doku'yu çıkarabilseydik. Bir tane kanat, kanadı halletmiş olurduk arkadaşlar. Uzun süre belki de kadromuzdan çıkarmazdık. Olsun, Felix'le de oynayacağız. Ücretsiz bir de burada iki tane açma hakkımız var. Bu futbolcular da bizler için çok kıymetli. Bu, bu isimlerle de mecbur oynuyoruz ilk başlarda. Kaleci, renkli kart bir kalecimiz olacak şimdi. Stoper var, ofansif orta saha var. Artık bu oyuncularla idare edeceğiz. Adaylı sözleşme bizler için önemli. Hemen bu diğer futbolcu da çıkalım. Çıkaralım, bir kadromuza bakalım. Eksik gördüğümüz çok yer var ama en önemli yerleri bir tamamlayalım adaylı sözleşmelerle arkadaşlar. Kalecimiz renkli kart. Stoperimizin biri renkli, diğeri seksen bire kadar yükselttiğimiz dört. Sol bek sıkıntımız yok. Guerreiro bizim işimizi bir süre görecek. Ama kesinlikle sağ bek almamız lazım. Orta sahaya da takviye yapsak iyi olur. Bize fırsatçı golcü santrafor lazımdı. Darwin Nunez geldi. Benzema'yı alsak. Ya Felix'i de orada kullanan bir isim değilim arkadaşlar. Mecbur şey yapacağız. Şöyle. Scamacca ile de bayağı oynadım eFootball Ligi'nde. İlk başlarda zaten yapay zekaya karşı oynuyoruz. Atabildiğimiz kadar gol de attım ama yirmi altı maç oynamışız. Etkinliklerde yapay zekayı da çok oynattım. on bir gol, dokuz asist. yirmi gole doğrudan katkı sağladı. Benzema'dan daha etkili oynadı. Çok ilginç bir durum. Scamacca ile bayağı etkili oynadık. Şimdi forvetimiz ilk başta böyle olur. Palmer'ı yeri gelir biz arkadaşlar kanada da çekebiliriz. Öyle bir futbolcu. Çok işimize yarayacak. Sağ kanat olarak da kullanabilirim. E, çok güzel. Savunmayı güçlendirelim çünkü savunma eFootball Ligi'nde çok önemli. Güçlü rakiplere karşı bu savunmayla zorlanabiliyoruz. Yedekleri de birazcık güçlendirmemiz lazım. üç tane daha görevlerden alacaklarımız var. Bunları da alalım. Aslında ben kadroyu yirmi dört saatte de bayağı bir güçlendiririm ama adım adım ilerlemek istiyorum arkadaşlar. Çıkardığım her futbolcuyla maçlar oynamak istiyorum. O dört yıldızı da olsa, beş yıldızı da olsa o futbolcunun böyle oyunda tadını çıkaralım, oynayalım, artılarına eksilerine bakalım nasıl oynamakta. Hem de oyuncu keşfetmiş oluruz. Belki hiç oynamadığımız bir oyuncuyu, oyuncunun normal kartını test ediyoruz. İşimize yarayacak bilgiler de olabilir. Buradan ben kullandığım menajeri alacağım. Zeisler, hızlı kontratak ya da uzun topla oynuyorum. Hızlı kontratağı alalım. Şimdi Luis Roma'nın seksen sekizini alsam kadro gücü kasmak için çok işime yarardı ama kalsın, almayalım. Şimdilik oyuncu almayacağım arkadaşlar. Çünkü gelecek paketlerden aldığım ismi belki çıkarırım. Birazcık bekleyin. Biraz daha G P kazanalım.
Ama adaylı sözleşmelerimizi kullanalım. beş yıldızlı bir tane var. dört yıldızlı iki tane, üç yıldızlı bir tane. üç ve dört yıldızları kullanalım istiyorum. beş yıldızlı için bekleyelim. Birkaç paket açılımı yaptıktan sonra eksik gördüğümüz bölgeleri tamamlarız. Savunmaya kesinlikle futbolcu almamız lazım. Burada bir de sol bek var. Sağ, aa, çok güzel. Sağda solda oynayabiliyor. Özellikleri önemli. Hadi pas fena değil. Falso kötü. Savunma da mı kötü adamımızda? Savunma da kötü. Hız hızlanma iyi ama dayanıklılığı da fena değil. Ortada zayıf ayağını kullanıyor. Şu sol bekimiz keşke üç yıldızlı olsaydı. Ama iki tarafta oynayabilmesi işimize yarayacak. Bir tane dört yıldızımızı ondan yana da kullanabiliriz. Ayağına bir daha bakalım. Zaten sağ ayaklı. Gerekirse sola da çekerim arkadaşlar. Ben bunu alayım. İlk haftalarda kullanırız. Umarız form durumu iyidir. Sağ bekte sol bekte oynaması. Benim için önemli olan oydu. Joker futbolculara ilk başta ihtiyacım var. Herhangi bir futbolcum formsuz geldiğinde çok da fazla futbolcumuz yok ya. En azından o az futbolcuyla dönelim. Bir tane daha dört yıldız oyuncu alma hakkım bulunuyor. Bana bir şuraya sağlam stoper lazım. Şimdi savunma özellikleri yine fena değildi. Hızı da öyle çok kötü değil. Bu futbolcumuzu alalım. Savunmayı sağlamlaştırmak istiyorum. Hücumu bir şekilde halledebiliriz. Eldeki isimlerle bizi bir süre idare eder. üç yıldızlı bir tane daha oyuncu alacağız galiba. beş yıldızlı şimdilik tutalım. üç yıldızlı şu Japon tarafına gidecek olursak. Başka şöyle üç yıldızlı kim var diye baktığımızda şuradaki santrafora bakalım. Fırsatçı golcü birçok yerde oynayabiliyor. Bitiriciliği nasıl? seksen yediymiş. Biz bunu deneyelim arkadaşlar. Bunun bitiriciliği iyi. Çok hızlı değil ama merak ettim. Bir de birçok yerde oynaması da iyi. Geri gelir, diziliş değiştirir. G F'de kullanırız. Ofansif orta sahada kullanırız. Şu an kadromuza baktığımızda şu şekilde eFootball Ligi ile bu kadroyla ve beşinci klasmana çıkalım biz. yedideyiz. Bir iki klasman şu kadroyla bir atlatalım. Sonra paket açılımları gerçekleştirelim. Otomatik seç. İstatistiğe göre diyelim. A menajerimizi değiştirelim. Hızlı kontrataktı. Zeisler. Çok yavaş yavaş ilerliyoruz ve kadromuz iki bin altı yüz elli üç kolektif güçte. Antrenör harcamayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş oyuncularımızı fulleriz. Ama böyle değil. Ben bek aldım. Şöyle yapalım. Sağ bek, sol bek, stoper hattı bu şekilde. Diğer stoperimizi de oynata oynata birazcık güçlendiririz. Kadro dışında kimler var? Kadro dışında da pek kimse yok ama bari bir iki tane isim olsaydı. Mesela şu defansif orta sahayı alalım. Şurada bir ismine isimle değiştirelim. Hesabımızın üçüncü günündeyiz arkadaşlar ve Konami'den üst üste kampanya geldi. Çok fazla oyuncu hediyesi var. Kadromuzu da bayağı bir güçlendireceğiz aslında. Oyuncu hediyelerine geçmeden önce ben eFootball Ligi'nde dün bayağı maç oynadım arkadaşlar. beşinci klasmana kadar çıkayım diyordum ama dördüncü klasmana çıktık. Hatta üçüncü klasmana da az kaldı. dördüncü klasmanda dört maç oynadım. üç galibiyet bir yenilgi aldım. Kadromuz çok mütevazi. Bu etkinliklerdeki kadroydu. Benim asıl maçlarda oynadığım kadro da bu şekilde.
Ben hani ilk başta maç kayıtları almadım. Biraz daha klasman yükselsin öyle alırım diyordum. Üçüncü klasmana geçtikten sonra kadrom böyle arkadaşlar. Savunmada çok sıkıntılar yaşadım. Çünkü oyuncular, özellikle de şu doksan birliği ben yükseltmemiştim. Düşük hali çok kötüydü. Goller yedirdi. Guerreiro da tam yükseltmedik. Ben böyle maç oynadıkça azar azar oyuncuları yükseltiyorum. Hücumda A D M beni son maçlarda sırtladı. Fakat A D M'de şöyle bir durum var arkadaşlar. Çabuk bir futbolcu. Bana çabuk bir isim lazım santraforda. Elimizdeki en hızlı isim A D M. Kendisini kırk bir maç kullanmışız. Özellikle de bu son maçlarda bayağı iyiydi. on yedi gol yedi asistimiz var. Ben zaten eFootball Ligi'nde ağırlıklı oynadım arkadaşlar. eFootball Ligi'nde üst klasmanlara çıkarma, çıkmamızda bayağı bir yardımcı oldu. Fakat A D M'de şöyle bir durum var. Form durumu C olduğu için bazı maçlar kıpkırmızı aşağı bakıyor arkadaşlar. Çok kötü bir durum. O zaman ikinci yarılarda otomatik oyuncu değişikliği açıp bazen oyuna girdi olmuştu ama verimsizdi. Yarın da Darwin Núñez var. Bazı maçlarda saç baş yoldurttu. Çıkarırdım normalde ama dedim sabredeceğim, kullanacağım. Ya bu serimizin amacı da bu zaten. Değişik futbolcular, normal kart futbolcularla uzun süre oynayalım. Bakalım nasıl oynuyorlar. Hem onu da görmek, sizlerle paylaşmak için arkadaşlar. Yedekte Scamacca işimizi gördü bu süreçte. Hava hakimiyeti fena değildi. Kafa golleri bayağı bir attık arkadaşlar. on üç gol, dokuz asisti var. Öne, mesela Benzema ile ben çok oynayan bir insan değilim. Bazen uzun top atıyorum, indirmek için kullanıyorum. Gol ve asist de az olabilir ama pozisyonların başlangıcında Benzema'nın katkısı oldu. İstatistik olarak on üç gol, altı asisti var. Ama bir A D M'nin attığı goller olsun, Darwin Núñez olsun, onlarla oynadığı zaman onlara açtığı alan bir iki pas öncesinde hep Benzema'nın ayağından çıktığı toplar olmuştu. Yani aslında hücumda bayağı bir işimize yaradı diyebilirim. Şu futbolcuyu da orta sahada falan kullanıyorum. İyi oluyor. Form durumu da iyi. Şimdi alıyorum, göbeği atıyorum. Bakıyorum yukarı, ileridekiler mi formsuz? Oraya yerleştiriyorum arkadaşlar. İşime yarıyor. Bu futbolcu zaten daha fullenmedi. doksan dörde kadar ben çıkardım. Düşük seviyeli futbolcuların mesela bu stoperi ben bayağı bir kullandım arkadaşlar. kırk maç oynadık. Şu stoperden daha iyi oynadı. Şu. Jemerson. Ben bunu bak biraz daha yükselttim ama iki tane yok ediciyle oynuyorum. Ondan dolayı da sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi biz arkadaşlar kadromuzu güçlendirelim. Bu arada kalecimiz de fena değil. Yavaş yavaş oynaya oynaya ben de fullüyorum. İşimizi gördü şu ana kadar. Rakiplerimize baktığımız zaman güçlü rakiplerle oynadık. En son maçımız dört iki bitmiş. Eğer arkadaş değiştirmediyse kadroyu, daha önce ikinci klasman görmüş bir arkadaşımız. Aa, o da A D M'yi almış. Oynarken A D M'i yoktu onda. Belki de benden gördü, bir alayım dedi, deneyeyim dedi. üç bin seksen altı kolektif gücü var. Daha önce bir Arap rakibi iki bir yenmişiz. O da daha önce ikinci klasman görmüş. Hani zor geçti maçlar. Tek farklı maçlar. Kadrosu da bayağı sağlamdı. Burada bir sıfır yine belki zorlanarak kazandığımız bir maç. İkinci klasmandan çıkmış arkadaşımız. Arkadaşımızın avatarı çok ilgimi çekti. Fenerbahçeli. Hani Fener yazdığı için ama Ronaldinho'nun arka tarafı sarı kırmızı.
Fenerbahçe ama Galatasaraylı avatar kullanıyor gibi bir durumdu. Ondan dolayı dikkatimi çekti. Çünkü takımı da Fenerbahçe. Ve yenilgi aldığımız arkadaşımız da buydu. bir sıfır bitti. Savunma oyuncuları yaktı arkadaşlar beni. Adamları kontrol edemedim. Yorulunca daha da tuhaf oynuyorlar. Seviyeleri düşük ya. Bir de enerji bitti mi zaten kontrol edemiyoruz. Bu rakibimize de ilk maçta üç puan verdik. Bu mütevazi kadromuzla eFootball Ligi'nde yine bayağı bir geldik arkadaşlar. Ben tabii yine böyle devam edeceğim. Kadroyu bir anda güçlendirmeyeceğim arkadaşlar. dört yıldızlı normal kart alacağım. Düşük G P futbolcular alacağım. O şekilde bir eFootball Ligi'nde neler yapabiliriz onu görmek istiyorum. Şimdi bedava birkaç tane oyuncu hediyemiz var. Kadromuzu güçlendirelim. Şansımıza bayağı bir hediye var. Inter takımından paket açma hakkı. Şimdi Lewandowski hediyesi var ama Lewandowski bu hafta formsuz geldi. Çok bir işimize yaramayacak. Bu kartı seksen sekiz L Roman'la doksan sekize kadar çıkmakta. Xabi Alonso ile doksan dokuz, Guardiola'la doksan sekiz ama benim pek oynadığım bir oyuncu değil. Bana hızlı santrafor lazım. Şimdi bedava açma haklarımız var. Player of the Week'ten, Inter'den bir hepsini alalım arkadaşlar. Görevlere geldik. Burada da alacaklarımız var. Bedava oyuncu hediyesi var. üç tane oyuncu hediyesi. Hakimi, Locatelli, bir de Liverpool'un stoperi hediye edilmekte. Gomez üç futbolcu. Santrafor yok. Bir tane açma hakkını aldık galiba. İki tane daha ilerleyen dönemlerde alacağız. Kariyer hedefleri diyelim. Burada da alacaklarımız var. Azar azar olsa da G P. beş tane ücretsiz oyuncu kadromuza katabiliyoruz arkadaşlar ama aa, bu çok önemli. Ben zaten düşük seviyeli isimlerle oynuyorum ya arkadaşlar. beş yıldızlı benim için büyük bir nimet. Şimdi beş yıldızlı güzel bir futbolcu geliyor orta sahamıza. Ben Kamada ile falan idare ediyordum ama şimdi gelecek isim kötü bile olsa işimize yarayacak. Eldekilerden iyi. Szoboszlai geldi. Birazcık fullersek kullanacağımız futbolculardan bir tanesi. Fena değil aslında, maksimuma çıkarırsak da işimizi görür. dört tane de renkli taraftan açacağız. beş yıldızlı adaylı sözleşmemiz hala duruyor. Duruma göre kullanırız arkadaşlar. Şimdi daha ligden de Lig Player of the Week'inden de bedava açma hakkımız var. Onu almadım. Oradan da açılım gerçekleştireceğiz. Inter, Inter'den üç tane açılım yapalım. Lautaro Martinez kesinlikle gelsin. Şöyle güzel bir santrafor diyeceğim ama Lautaro da çok hızlı değil. Belki biraz hız basarız. Lautaro Martinez gelsin. Sol bekte Guerreiro'nun oraya Di Marco. Orta sahaya Hakan Çalhanoğlu. Ya burada aslında kim gelirse gelsin bizim için önemli. Pavard'a bile ihtiyacımız var. Pavard bile gelse çok yüksek seviyede değil ama işimize çok yarar. Buradan gelen ilk isim Barella oldu. Çok yüksek seviyeli futbolcu. İkinci gelen isim ama kesinlikle Lautaro Martinez'i çıkaralım. Eldekilerden iyi olacak. Hakan Çalhanoğlu geldi. Milli futbolcumuz Lautaro için son şansımız. Lautaro gibi bir ismi öyle kolay kolay çıkaramayız biz. Anca marketten alabiliriz. Ücretsiz.
Keşke bir pakete Mbappe gelse diyeceğim ama eFootball parası harcamıyoruz. Anca lige gelmesi lazım ücretsiz açılıma. Hadi be Lautaro. Hadi be Lautaro. on numara Lautaro Martinez. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben Lautaro'yu yavaş yavaş güçlendireyim. Bir anda güçlendirmeyeyim. Hız değeri düşük. Seviyesini düşürüp birazcık hız da basabilirim. Burada devam etmek istersek de yüz eFootball parasıyla açılıma devam edebiliyoruz. Ama biz zaten eFootball parası harcamayacağız. Bir de şuradan açılım hakkımız var. Hakimi gelse bari sağ bek sol bek de oynar. Bizim joker isimlere ihtiyacımız var. Gomez de gelebilir. Stopere de ihtiyacımız var. Aman Locatelli gelmesin. Zaten biz buradaki üç futbolcuyu da alacağız arkadaşlar. Önümüzdeki hafta hepsini almış oluruz. Locatelli dışında iki tanesinden biri işimizi görecektir. Paris Saint Germain'e gittik. Çok iyi oldu. Sağ bekte sol bekte form durumuna göre kullanabiliriz. Şu an bedavaları tamamladık arkadaşlar. Herhangi bir para falan harcamıyoruz. Adaylı sözleşmemizi de ilerleyen dönemlerde kullanabiliriz. Orta sahaya Ödegaard'ı falan alabiliriz, İlkay Gündoğan'ı ya da Cancelo, Alaba gibi diğer paketten de alışveriş gerçekleştirebiliriz. Şimdi bu takım bize çok emek verdi. Ben bu takımı bozmak istemiyorum. Bunlarla yine yavaş yavaş oynamaya devam edelim. Yeni bir oyun plan listesi oluşturalım. Öyle hemen yeni transferleri kadroya yerleştirmeyelim. Bazı hocalar var ya arkadaşlar, yenileri kenarda tutuyor. Hemen forma <laughs> vermiyor. Biz de biraz öyle yapalım. Bir kenarda tutalım, sonra yavaş yavaş ısındıracağız takımı. Alınma sırasına göre sıralı futbolcularımız. Kenarda o kadar düşük seviyeli isimler vardı ki. Mesela şu aşağıdakiler altmış dokuzlar falan. Onlarla maç oynamış mıyız acaba? Şimdi otomatik oyuncu değişikliği açık. Bazen etkinliklerde kullanıyoruz. Bazen eFootball Ligi'nde. Az da olsa maç oynamışız. Sonuçta buraya gelmemizde eFootball Ligi'nde hepsinin katkısı var. Şuraya alalım. Hakan Çalhanoğlu. Onu da kadromuza. Ya kadro üç günde hiç de kasmadık. eFootball parası harcamadan bayağı bir iyi oldu. Buraya alalım. Biz maç biletini falan kilitlerini açsak adaylı sözleşmelerle zaten kadroyu oluşturuyoruz. Ama eFootball parası hiçbir yerde harcamayacağız. O yüzden maç biletinin kilidini açmayacağız. Santraforlarımız. Şimdi bakıyorum. Şu defansif orta sahayı çıkaralım. Oraya Hakimi. Aa, bir tane daha bizim sağ bekimiz var. Onu, onu da çıkaralım. Şöyle Lautaro Martinez'i yerleştirelim. Biz futbolcuları güçlendireceğimiz zaman sağ beke Hakimi'yi de alabiliriz ama oradaki futbolcumuz yüksek seviyeli, Hakimi'yi solda da kullanabiliriz. Böyle bir avantajımız var. Ya Barella'mız geldi. Orta, orta sahada herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu falan da var. Hadi şimdi, aslında ben bu normal kart futbolcudan da memnundum ama şimdilik Hakan'ı oraya atalım. Santrafor'a Lautaro Martinez'i yerleştirelim. Ama A D M ile bir süre daha oynamaya devam edeyim istiyorum. Lautaro'yu da yavaş yavaş oynadıkça fulleriz. Bu hesabımızda da üçüncü klasmana geçtikten sonra ara ara bu hesaptan oyuncu transferlerimi ve oynadığım maçları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Hesabımıza bir isim vermedik. Serimize de bir isim vermedik. Büyük ihtimalle bir sonraki videomuzda Bu hesaba bir isim veririz. Bir de bu seriye de bir isim verebiliriz. Güzel bir öneriniz varsa yorum yazarak bizlerle de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Değişik bir maceraya başladık arkadaşlar. Ben güçsüz takımlarla böyle iyi şeyler yapabilmeyi çok severim. Yani yapabilirsek elimizden gelen mücadeleyi göstermeyi çok severim. O amaçla da başladık. O yüzden bir anda da güçlendirmiyorum. Bu tarz böyle düşük seviyelerle güçlü rakipleri yenme ya da o mücadeleyi verme. Yenilsem bile yani son ana kadar mücadele etme benim çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı hiç eFootball parası falan harcamadan, dokunmadan böyle bir şey yapalım istedim. Ayrıca Konami'nin de sene içerisinde verdiği hediyelerle kadrolar ne kadar güçlenebiliyor, onu da görmüş olacağız ayrı bir gözle. Sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere yayınlar diliyorum. Hoşçakalın.